Geri döndü, vazgeçti.
Köpek sahile yanaşmış ördeğe yüzerek <laughs> saldırıyor. Bildiğimiz gold yavrusu. Golden. O da ısrarla arkasından geri geliyor. Ne kadar tatlı değil mi Ayşegül?
Yapıyor.
Bak, o da geri geliyor Ayşegül. Bak. Şeye baksana. Bak bak. Golden'la ördeğin kapışması. Yine gidiyor. Bak yine gidiyor Ayşegül.
Israrla gidiyor.
<laughs> Evet.
Ördek de yaklaşıyor ama.
Yani ördek bilerek yaklaşıyor, çekiyor kerata. Köpek de bak bak.
Bağırıyor ama.
Geri dönüyor. Köpek de onun mahalline geldiği zaman istemiyor onu. Saldırıyor. Yüzerek saldırıyor. Herkesin bir ilgi alanı var. Biri suda, biri karada daha iyi.
O.
En büyük zevki zaten sudan çoğuna böyle çırpınması.